Hiç geçmeyen bağırsak parazitiniz mi var? Size çok pratik bir öneri vereceğim. Bir tatlı kaşığı kadar dağ kekiğini ağzınıza alın sabah aç karnınızla ve bir bardak ılık suyla için. Daha sonra yarım saat sonra yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bunu gece yatmadan önce de aynı şekilde bir tatlı kaşığı kadar yutun ılık suyla ve uyuyun. Bunu 14 gün boyunca düzenli olarak yapın ve bağırsak parazitlerinden tamamen kurtulacaksınız. Daha dolgun, daha sağlıklı dudaklara kavuşmak için çeyrek kaşık toz tarçın, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı da balı eritin. Islak dudaklarınıza birkaç dakika peeling yapın. Daha sonra yıkayın. Bunu haftada düzenli olarak 3 defa yaptığınız zaman daha dolgun, daha parlak, daha pürüzsüz dudaklara kavuşacaksınız. İdrar yollarınızda iltihaplanma varsa, ağrılı idrar varsa size çok pratik bir yöntem söyleyeceğim. 2 yemek kaşığı kuru dutu 1,5 su bardağı suda birkaç dakika haşlayın. Ilık olunca için, dutlarını da yiyebilirsiniz, yiyin. Bunu sabah akşam düzenli olarak aynı saatte yaptığınız zaman 20 günün sonunda idrar yollarınızın iltihaplarının temizlendiğini göreceksiniz. Böyle çok şiş bir göbeğim var. Göbeğim bir türlü ne yaparsam yapayım düşmüyor, yani inmiyor, zayıflayamıyorum diyorsanız size çok pratik hem bir çay hem de bir öneri vereceğim. 2 tane limonu önce sıkın, daha sonra kabuklarını 1 litre suda haşlayın, kabukları iyice yıkayın. Daha 5 dakika haşladıktan sonra içerisine 2 tane yeşil çay paketi atın ve demlemeye bırakın. Süzün, sıkmış olduğunuz limon suyunu da ekleyin, bal ekleyin ve bunu gün boyunca için. Ve gece de saat 7'den sonra kesinlikle yemek yemeyin. Ekmeği de kepek ekmeği yerseniz sadece bir dilim olarak öğlen bir dilim, akşam bir dilim, sabah bir dilim ve 20 günün sonunda göbeğinizin dümdüz olduğunu göreceksiniz.